Şurada çekler var, görüyorsunuz zaten. Bu taraftan aşağısı bizim oraya gidiyor. Denizli'nin çürük suyu bu. Burası pis su. Genelde atık suların döküldüğü yer. Şimdi kanalda su olmadığı için suyu buradan indiriyoruz. Buradan yaklaşık 2 saat 3 saat aşağıya inmesini bekliyoruz suyun. Ondan sonra gerek kanaldan gerek bizim gibi dürbünden tekrar tarlamıza aktarıyoruz. Orası var ya bataklık gibi ya. Ne ararsam var. Bunu yapmak hiç istemiyorum ama. Öf, iğrenç kokuyor. Biraz daha derine oturtayım bari. Öf. İğrenç kokuyor. Iy. Of, yeter ya. Kurbağa yok.
Biraz oraya geniş oy gari Salim.